Herkese selam. Son zamanlarda ekonomik sebeplerden dolayı biliyorsunuz ki her şeyin fiyatı artmış durumda. Tıraş olmanın da maliyeti inanılmaz derecede arttı. Şu arkada görmüş olduğunuz tıraş bıçağı zamanda 3 lirayken şu anda 15-20 lira olmuş. Tanesi şu anda 15 ve 20 lira arasında. Yani artık gücümüz yetmemeye başladı. Biz de eski sisteme dönmeye karar verdik. En azından kendim için diyorum. Eski sistem nedir? Şu geleneksel aletlerle tıraş olmadır. Aynı zamanda büyük bir keyif veriyor. Bunlardan biraz size bahsedeyim. Tıraş bıçaklarımız en ucuzu 30 lira, en pahalısı şurada Wilkinson 70 lira. Daha lüks ve daha pahalı markalar var. İsteyen alabilir, deneyebilir. Jiletlerimiz Rapira jilet en ucuzu. İçinde 10 tane var. 5 liraya satılıyor. Shark ve Derby jiletler de yine 5 lira aralığında, yani 5 ile 10 lira arasında satılıyor. İçinde 5 tane var. Yani bundan ben bir jilet takınca bir hafta boyunca tıraş olabiliyorum. Her gün hafta içi tıraş olduğum için bundan bir tane takıyorum. Bir hafta bana yetiyor. Yani maliyet olarak ne kadar geliyor derseniz herhalde 50 kuruşa falan gelmiş oluyor. Tıraş kremleri de en ucuz marka Derby'nin normal ve limonlu seçeneği var. İki seçeneği daha var da onları tam bilmiyorum ne olduğunu. Bunlar 7 lira. Yani bunun böyle bir tanesi bir sene bana gidiyor. Yani tıraş olma şekline bağlı. Kimisine bir ay gider, kimisine bir yıl gider. Yani bana ortalama bir sene gidiyor yani, öyle söyleyeyim. Bundan şu fırçamızın ucuna sürüyoruz. İster yüzde köpürtme, isterse bir tası var. Tasta köpürtme olarak yaparak yüze doğru sürüp yüzümüzü yumuşatarak güzel bir tıraş yapıyoruz. Üstüne de yine şöyle gösterelim. Şap var. Şapı da tıraş olduktan sonra yüzümüze güzelce sürüyoruz ve yüzümüz 10 numara oluyor. Yani arkadaşlar bunlar en uygun sistem diyebilirim size. Özellikle en ucuzu Yuma marka, Rapira Jilet ve Derby krem olarak şu 3 sistem, üçü yani en ucuz olanları. Yani bunlar böyle bir size göstereyim dedim. Uygun fiyatlı olduğu için artık yani herhalde herkes buna geçer diye düşünüyorum. Eski sisteme döneriz diye düşünüyorum yani. İlerleyen günlerde size bunlarla nasıl tıraş olduğumu da göstereceğim inşallah. Şu anda videomuz bu kadar. Sevgiyle kalın.